Kripto para birimi piyasası halen genç ve bu yüzden oldukça değişken bir yapıya sahip. Kripto para birimi piyasası sürekli değişiyor ve güncel olabilmek için piyasadaki tüm değişiklikleri sürekli izlemek gerekiyor. Bugün kripto para birimlerindeki güncellemelerden bahsedeceğiz. Bitcoin. Bitcoin, kripto para birimi piyasasında geleneksel olarak başı çekenlerden. Bu piyasada yeni olanlar bile mutlaka Bitcoin ismini duymuş olacaklardır. Bir Bitcoin şu anda yaklaşık olarak iki bin üç yüz dolar civarında olmakta ve Bitcoin'in piyasa değeri hali hazırda otuz sekiz milyar dolara tekabül etmektedir. Ethereum. Kripto para birimleri derecelendirmesi de en üst sırayı Ethereum'a ayırıyor. Ethereum, bu yılın bahar aylarındaki I C O dalgalanmasında özellikle popüler oldu. Ethereum market kapitalizasyonu mevcut tüm kripto para birimlerinin düzenlenmesine rağmen on dokuz milyar dolar civarında bir piyasa değerine sahip. Ripple. Kripto para birimi reytinglerimizde üçüncü sırayı Ripple alıyor. Temelde Ripple, R T G S olarak adlandırılan gerçek zamanlı brüt bir ödeme, döviz ve para transfer sistemidir. Kripto parası X R P olarak adlandırılır. Şu anda Ripple'ın piyasa değeri yedi milyar doları geçiyor. Litecoin. Kripto para birimi reytingimizde Litecoin'e yer vermemek olmaz. Litecoin'in şu andaki piyasa değeri iki milyar dolardan fazla. Litecoin, Bitcoin'e gerçekten çok benziyor ve aralarındaki farklar ise gerçekten çok az. Ethereum Classic, Dash ve N E M. Bu üç kripto para birimi pazar payı açısından sırasıyla beşinci, altıncı ve yedinci sırayı alıyorlar ve kesinlikle kripto para birimi reytingimize dahil oluyorlar. Ethereum Classic, Ethereum Foundation'ın kabul ettiği The D A O mecburi çatallaşma konusundan çıkan anlaşmazlık üzerine doğmuştur. iki bin on dört yılında kurulan, eski adı Darkcoin ve Xcoin olan kripto para birimi Dash ise şu anda güçlü bir pozisyonda bulunmakta. N E M ise gelişimini iki bin on altı yılında tamamladı ve o zamandan beri Japonya'da hayli popülarite kazandı. Tüm bu saydığımız kripto para birimlerinin her birinin piyasa değeri şu anda bir milyar dolara aşkın durumda. IOTA, Monero ve BitConnect. IOTA, Monero ve BitConnect ile piyasa reytingimizi kapatıyoruz. IOTA, Haziran ayı boyunca yapılan düzenlemelerden diğer top on para birimlerinden daha çok nasibini aldı ve yüzde kırklık bir değer kaybına uğradı. X R P adlı para birimiyle Monero dokuzuncu sıradaki yerini koruyor. Pazar payı üç yüz seksen beş milyon dolar olan BitConnect ise kendine onuncu sırada yer buluyor. Kripto para birimi piyasası çok değişken. Bu yüzden sizler de haberleri ilk duyan olmak istiyorsanız bizi izleyin. Sonuç olarak bir bilgiye herkes sahipse o bilgi yeni değildir.